Bundan sonra seni korumam için ne gerekiyor? Zırhlı olacağım diye. Bak hangi kostümü giyersem ses tonum değişiyor. Bundan sonra
Gerçekten sen olduğu gibi o karaktere bürünüyorsun.
Dileğe zarar verecek olan biri olursa direkt karşısında beni bulur.
Allah Allah! Duyanlar duymayanlara anlatsın. Mumya geri döndü.
Kız mumya olur mu? Şövalye, şövalye.
Şövalye mi bu?
Şövalye tabii. Sen bak ağzından çıkanlara dikkat et. Sen ne de sen şövalye dedin, şövalye oldu geldi çocuk. Vallahi bravo. Vallahi billahi tebrik ederim. Böyle bir şey olamaz. Ağırdır da o kostümler.
Ağır olmaz olur mu abla?
Bir şey diyeceğim.
Bunu her baba yiğit taşıyamaz. Her taraf demir.
Vallahi. Bir tek çoraplar falsoluydu. Onu da neyse kurtardık. Onu da kurtardık.
Yok, babet çorap vardı da değiştirdim.
<laughs> Şövalye babet çorap giyer mi? Nerenin şövalyesi bu?
İstanbul'un.
Ankara.
Tabii. Bir şey diyeceğim Dilek.
Ankara.
Dilek bir şey söyleyeceğim. Demin çalan müziği biliyor musun Game of Thrones?
Benden sorulur o. Bilmem.
Abla şimdi.
Kim o Game of Thrones ne?
Şimdi burada söylersen ben olmaz. Ben sana onu arkada söylerim bir ara.
Söyle. Lannister'lar var orada. Bir aile var. Kasıp kavuran bir aile. Kraliyet ailesi. Onlardan birine benzemiş de. Bu da hava Khaleesi oldun. Orada Khaleesi var, onu diyecektim. Khaleesi'ye benzedin sen de. Evet, evet. Allah aşkına bulsanıza bir Game of Thrones resmi.
Çok çirkinse göstermeyin, istemiyorum.
Ay çok güzel kız.
Güzel.
Ejderhaların anası.